Merhaba sevgili balıklar, hoş geldiniz kanalıma ve videoma. Evet sevgili balıklar, Nisan ayı kahve falınız için ve tarot kartınız için huzurunuzdayım. Evet, sizler de şu an bu videonuzu açtıysanız eğer sizlere çok teşekkür ediyorum sevgili balık burçları. Eğer hazırsanız niyet etmenizi bekliyorum sizlerden. Sizler niyet ettikten sonra ben de sizler için yorumlayacağım falınızı. Eğer hazırsanız fincanınızı kaldırarak yorumlamaya başlıyorum. Dilekleriniz en kısa sürede gerçekleşsin temennisiyle fincanınızı kaldırıyorum sevgili balıklar. Evet sevgili balık burcu, görüyorsunuz. Sizlere de gösteriyorum. Evet, sizler de görün istiyorum. Üzerinizde çok büyük bir göz var. İri bir göz. Böyle dışa doğru bir göz sahibi bir kadın ya da erkek bu. Çok iri bir göz üzerinizde. Bu da sizi oldukça halsizleştiriyor, bitkinleştiriyor. Biraz yalnız mı kaldın sevgili balık? Bir şeyler düşünüyorsun. Kendi başınasın. Yanında, çevrende hiç kimse yok. Etrafında hiç kimse yok. Ama birini bekliyor gibisin aslında. Bir dargınlık mı yaşadın, bir küskünlük mü yaşadın? O yüzden mi şu an yalnızsın? Bu ailen mi yaşadığın, sorun yaşadın? Yalnız bırakılmışsın. Bu hisler var şu anda senin üstünde, kafanda ama sen güçlüsün. Elinde demir tutuyorsun. Aslında yalnızken daha güçlenmişsin. Birçok şeyi aslında öğrenmişsin. Çok iyi gözlemlemişsin yaşadıklarını. Bu kadın ya da erkek zaten senin yolunu aydınlatmış, ışık olmuş. Çok güçlü bir karakter. Bu senin iş ortamından mı, sosyal hayatından mı bilmiyorum. Ama çok güçlü bir karakter, çok otoriter, olgun yaşlarda, genç birisi değil. Olgun yaşlarda bir kadın ya da erkek. Seni sürekli çevrende, arkanda sürekli seni yönlendiriyor, doğru yönlendiriyor. Onu dinlemelisin.
Elinde bir belge tutuyorsun. Bu belgeyle ilgili bir sorun mu var? Sorun mu yaşıyorsun? Bir yerlere koşturuyorsun bu belgeyle. Biraz daha zamanı var bu belgenin sonlanması ya da sonuçlanması. Biraz daha zaman var. 1-2 aya kadar inşallah bu sonuçlanacak. Bu belgeyle ilgili bir haber mi bekliyorsun? Bir yere belge verdin, sonuç mu bekliyorsun? Ve 2 aya kadar sonuçlanacak. Şu an bekletiliyor. Yolların var ama yolların çoğu kapalı sevgili balık. Sıkıntılı bir süreç aslında. Nisan ayında planların var, gitmek istediğin yerler var, düşündüğün yerler var ama bu yollar kapanmış, engeller var. Şu an için o şekilde gözüküyor. Yani planlarında birazcık değişiklik yapmak zorunda kalacaksın. Böyle iş hayatınızda biraz zorluk mu yaşıyorsunuz sevgili balıklar? Madeni bir para çıkmış ama. Merak etme. Başarı seninle olacak. Borçların var. Borçların da birikmiş. Onları da ödeyeceksin. Ödeme kolaylığı olacak Nisan ayında. Eline belli bir miktar para geçecek ve bu ödemeyi de gerçekleştireceksin. Ama para harcıyorsun. Elinden hatta birkaç gün içerisinde belli miktar para çıkmış. Bu çıkan parayı aslında yerine koymaya çalışıyorsun. Ama harcamaların artmış. Yani cebinden çıkan para çok fazla olmaya başlamış. Yani parayla ilgili biraz böyle kafan karışık. Biraz ona yoğunlaşmışsın. Hatta şu an niyetin de bununla ilgili mi? Yani parayla ilgili birazcık ulaşmak istediğin bir para var. Böyle birazcık senden uzakta bu para ama çok hızlı bir karar alacaksın bu parayla ilgili. Hızlı bir yola gireceksin ama bu yolu girdiğin bu yol, parayla ilgili girmiş olduğun bu yol, hızlıca düşündüğün, hızlıca karar aldığın neyse bu kararınla ilgili yanlış karar alabilirsin. Buna dikkat et.
Birini koruyorsun, önünde durmuşsun. Birilerine karşı koruyacaksın. Bu ailenden biri. Ama sonrasında biraz pişmanlık yaşayacaksın. Neden korudum? Yaptığı bir hata ya da bir davranış seni üzebilir. Bu senin kan bağı olan artık kimse, biraz sonrasında öfke duyacaksın. Yaptığı davranışlar ya da konuşmalarını duyacaksın. Yaşadığın ilişkiyle ilgili sevgili balık, bu kadın ve erkek çok heyecanlı. Ama sen daha heyecanlısın bu ilişkide. Ortada bir mal ya da mülk var. Konuşulan. Bu konuşmalar hep bu mal mülkle alakalı. Ama hayatındaki kişi seni seviyor, seni üzülmeni istemiyor ama sen onu dinlememek için kulaklarını kapatıyorsun. Yani bu ilişki biraz böyle inada binmiş gibi. Biri çok inatçı, sen misin o mu bilmiyorum ama inatçı olan birisi var. İnşallah düzlüğe çıkaracaksın bu ilişkiyi, düzelteceksin. Bu senin elinde. Ama birisi çok konuşuyor. Konuşan, çok konuşmayı seven bu kadın ya da erkek ağzından çıkanı kulağa duymuyor gibi. Biri de kulaklarını kapatmış, dinlemek veya duymak istemiyor. Aynı sorun etrafında böyle dönüp dolaşılıyor bu ilişkide. Ama bir çıkar yol, ilişkiyi düzlüğe çıkarmak için, acı duymamak için, üzülmemek için bu ilişkiyi toparlamak gerekiyor, dinlemek gerekiyor. İki kişinin birbirini iyi dinlemesi gerekiyor. Çünkü iki kişi de birbirini anlamıyor ve dinlemiyor. Sorun bu. Yoldan gelen birisi var sevgili balık. Bu gelen kişi seni oldukça mutlu edecek. Beklediğin birisi var mı? Yoldan gelmesini beklediğin. Bu kişi çok güzel haberlerle geliyor. Elinde hediyelerle geliyor. Seni oldukça mutlu edecek bu haberler ve gelen kişi. Özellikle bakın 23 rakamı çıkmış sevgili balık. Çok büyük şansınız var. Yanında yonca var. 4 yapraklı bir yonca. Çok şanslı olacaksın 23'ünde. Çok büyük bir fırsat var. Ama bu fırsatı lütfen kararsızlığınla geri tepme. Hemen karar ver ve fırsatı yakala. Arı çıkmış ama çok çalışkansın sevgili balık. Nisan ayında da çok çalışacaksın, çok yorulacaksın ama kıskanılıyorsun. Bu senin hareketliğin, çok çalışman, işini iyi yapman, iş ortamında seni kıskananlar var. Özellikle bir kadın çok kıskanıyor seni. Evet sevgili balık.
Böyle evindeki eşyaları mı değiştirmeyi düşünüyorsun? Bazı eşyalar evinden çıkacak. Taşınma mı ya da evdeki eşyaları bir yer değişikliği mi? Yani bu seni çok rahatlatacak. Bir şeylerden kurtuluyorsun. Bu eşyalardan, eski eşyalardan kurtuluyorsun. İyi de yapıyorsun. Çok rahatlayacaksın. Ferahlayacaksın. Elinde tuttuğun bir çanta var. Küçük bir çanta. Böyle evrak çantası gibi ama bu çantayı bir yerde bırakacaksın. Bu senin geçmiş tecrübelerin. Bunları bırakmak isteyeceksin. İyi de yapacaksın. Bir yere bırakacaksın ve tamamen artık geçmişinden kopacaksın. Yani geleceğe taşımak istemiyorsun aslında. Geçmiş tecrübelerini, acılarını, sorunlarını. İki kişi arasında kalacaksın. Yalnız mısın sevgili balık uzun zamandır? Bu iki kişi senin böyle arkadaş çevrenden. Tanıdığın kişiler, tanımadığın kişiler değil. Nisan ayında kapını çalacaklar. Teklifle gelecekler. İki kişi arasında kalacaksın. Seçim yapmakta oldukça zorlanacaksın. Çünkü ikisi de aynı dengedeler. Kültür olarak, maddi durum olarak biri diğerinden daha üstün özelliklere sahip değil. İkisi de eşit şartlardalar ve o yüzden zaten oldukça zorlanacaksın. Ama bir seçim yapmak durumunda kalacaksın ve seçimini yapacaksın. Hangisini seçersen seç de senin için olumlu olacak. Çünkü ikisi de senin istediğin gibi senin gönlüne hitap eden iki erkek ya da iki kadın. Evet sevgili balıklar, inşallah beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Dilerseniz videolarımı paylaşabilirsiniz. Yorum bırakabilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Sevgili balıklar, evet tarot kartınızı da seçelim. Sizler için Nisan ayı tarot kartınız. Sizler sadece sorunuzu düşünün, sorunuza odaklanın lütfen. Ben de sizler için mesajını tarot kartınızın sizlere ileteyim. Eğer hazırsanız ben sizler için seçtim sevgili balık burcu. Evet, tarot kartınızı sizlerle de paylaşıyorum. Bakın sizler de görün. Evet, sizler şu an sorunuzu düşündünüz ve ben de sizler için çeviriyorum. Evet, para şövalyesi, tılsım şövalyesi ters. Tarot kartınız sizler için mesajı sevgili balıklar.
Nisan ayında parayla ilgili biraz sıkıntılar yaşanabilir diyor. Maddi sorunlarla ilgili kaygılar içerisinde olabilirsiniz. Maddi sorunlar yaşayabilirsiniz. Yani bir hedef belirlemede zorlanabilirsiniz. Ama lütfen enerjinize sahip çıkın sevgili balıklar. Enerjinizi asla düşürmeyin. Doğru zamanda doğru hareketler yaparsanız maddi anlamda sıkıntılar yaşamazsınız. Paranızı iyi değerlendirir ya da birikim yaparsanız Nisan ayında sizin için maddi zorluk yaşanmaz. Güvenliğinle ilgili endişeler taşıdığın ve güvenliğinle ilgili sabırsız olduğun mesajını veriyor tarot kartı. Bununla ilgili bir dikkat dağınıklığı, bir kafa karışıklığı, güvenliğinle ilgili endişelenmeyi bırakman gerekiyor. Dikkatini toplaman gerekiyor. Böyle bir uyarısı var senin için. Eğer sen dikkatini toplarsan, kafanı toparlarsan geleceğe de güvenle bakacaksın ve güvenliğinle ilgili hiçbir sorun da yaşamayacaksın. Sadece gerçekleri görememeyle ilgili sorunlar yaşıyorsun. Şu anda da biraz kafan karışık sevgili balık. Lütfen eski fikirleri, eskiyen fikirleri tamamen atmalısın. Kendine dikkat etmelisin sevgili balık. Evet sevgili balıklar, her şey gönlünüzce olsun inşallah. Esen kalın, sevgiyle kalın efendim. Hoşça kalın.